Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ilk bölümüne başlıyoruz. Evet. Gene ben, gene yeni bir oyun, gene birinci bölüm. Arabamızla gidiyoruz. Değişik bir malikane. Acaba nereye gidiyoruz? Zaten bu oyunu yani çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de artık ilkokul 2 veya 3'e falan gidiyor diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum şimdi. Öyle diyeyim, gene çılgınlar oluyor bazı ilkokullardan. Neyse, bunu geçelim, konumuz bu değil. Evet arkadaşlar. Yerimize geldik. Aynen de yerimize geldik. Şimdi. Zaten ben kullanmıyorum aracı. Şimdi ben böyle dedim ya, diyecekler vay canına gerçekten sen kullanmıyor muydun aracı diyecekler. Ben de İngilizcem yok, o yüzden okumuyoruz. Güzel ama İngilizce işte bir şey diyor ama anlamıyoruz. Aha da kameramız. Böyle güzel güzel çekiyor. Böyle zoom yapıyor. Gece görüş özelliği var. Uğulamalar. Galiba içeride kurtlar var. Ya da Türkler. Yani biz varız. Evet. Bakalım bakalım. Kapıdan niye giremiyorum? Sağ ayakla girdim CJ. Sağ ayak. Sağ ayakla girdim. Tamam. GTA falan kaldırıyor mudur ya? Bence kaldırıyor. Neyse hadi. Gidelim. Ay. Kapımızı açalım. Gidelim gidelim. Şurada ışık yandı daha değil mi? Aha aha. Çılgın bir eleman orada bak.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Buraya en son savaş araçları gelmiş. Hem de 3 tane. 3 tane. Bak hop yapıyor. Hop bidi hop bidi gidiyoruz. Hop bidi hop bidi. Aynen de. Pardon. Hop bidi hop bidi gidiyoruz. Şimdi gerici sesler başladı. Tabi bu gerici sesler yerine Ankara havası falan olsa korkmaz. Kim korkar? Koyayım 3 yaşındaki kardeşim o bile izler. Evet, geldik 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 de var böyle bir konfetili güzel bir karşılama bekliyorum ya. Böyle hop bidi gidiyor. Vay vay vay. Ne lan? Neyse.
Hadi gidelim. Gidebileceğimiz tek yer. Ananı satayım.
Abi iyi misin? Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımda.
En sevmediğim şey ya, kız sesi, böyle kız alması, kız çığlığı. Abi niye kızlara böyle şeyler yapıyorsunuz? Korkuyoruz yani. Gene girelim buraya. Böyle bakalım etrafa. Ana pil varmış. Pil varmış. Dıdıt dıt dıdıt. Aha. Bir yere daha geldik. Ver baba dokümanı. Başka bir şeye gerek yok galiba. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Çık çık çık. Çık. Çık sana Allah. Geldi geldi vallahi. Allah. Allah. Bismillah. Orada bir şey. Aha. Girdi içeri. Deliye bak.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Bastım.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum.
Arkamızda bir şey var mı acaba? Yok. Devam baba. Devam ki. La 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 la. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ben senin amına koyayım ya.
Benden adam olmazmış. Dediler, dediler, dediklerini yediler.
Abi. Gerçekten altıma sıçıyordum. Koşarak girdim ya abi. Olduğum yere şimdi bırakıyordum aslında. Pardon. LGS'ye girmiş ya da ne LGS'si ya? YKS ve TYT'ye girmiş bir öğrencinin son durumu. Şu an arkada gerici bir müzik çalıyor. Bak burada da delikanlı bir abimiz var ama abi. Senin bu güzel I killed him.
Demedim mi ya?
Benim o kadar İngilizcem yok. Evet. Giyim mağazasında bence manken oldu sizce? Neyse kapıyı kapatalım. Şişko'yu görüyorsunuz mu? Şişko şişko. Aha, baba, baba. Yavşak şişko.
Fener bıçaklarıyla dalalım abi.
Bak. Ahlatıyor birileri içeride. Neyse gidelim buradan. Ne oluyor lan? Ananı avradını. Tabii bunda bu kadar korktum çünkü diğeri daha kötü korkunç. Jumpscare yedik diğerinde. Biri başımızda ıslık çalıyor. Ya da selamımız. Geldi bizim de. How are you? Spastik. Elini yıka.
Oğlum ne işaret yapıyorsun lan? Oğlum bana bak bana. Şşt! Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o göte taksiyle, duydun mu lan?
Sana sorsam domates kaç lira diye öyle bir şey peki. 1 lira falan diyecek. Ama şu an 35 lira herhalde yani en son.
Uyandık güzelce. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 tamam. 5 parmak değerinde. Böyle saymak lazım yani, sağ sol belli. Aha bunun gibi olabiliriz diyor. Bak 1 1 2 3 4. Bunun parmaklarını ellememişler. Aa, bunun direkt ince bağırsağı indirmişler. İnce miydi, kalın mıydı, uzun muydu? Aa bak bununkine de, bununki görünce bıçaklamış, işlemişler. Alalım şunu şuradan. Aydın gidiyoruz biraz. <laughs> Bağırdım. Evet. Allah Allah. Gel lan buraya.
Niye böyle koşuyorsun?
Yavşağa bak. Bizi görünce kaçtı neyse. Ben sizi tanıtıyorum.
Hayat aceleye gelmez bilmiyor musun?
Amcam amcam.
Koydum bunu reis.
Dayımın çocuğu. Yengem bu da. Evet. Hemen tuvaletleri kontrol ediyoruz. Gayet temiz, hijyenik, hijyen akıyor. Sıkıntı yok kendimizi görmemize. Ha, çok güzel. Dayımızın kim bu adamı sıçarken öldürdü? Ha, ben demedim mi dışarıda öldürün? Burada temizliyoruz yani. Adamı sıçarken şişlemişler. Kapat. Çok güzel. Bu ne? El. Şimdi. Nerede daha dedim ki o lavuk? O lavuk nerede o lavuk? Sıçarken elini bırakmış da gitmiş. Kaç kere dedim ya. El bacak bırakılmayacak. Lavuk işte ya. Ay bacaklara bak. Allah. Gözlere bak gözlere. Evet bir şişlenmiş daha. İkinci şişlenmiş. Pilimizi alır. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Zaten kulaklıkla oynuyorum. Altıma sıçıyorum. Ağzınıza sıçarım. Evet. Geldik. Açabiliyoruz mu? Yok. Şaşırdık mı? Hayır. O zaman parti diyecek mi? Girdik içeri. Burada bir tane daha şişlenmiş. Of. Onu çok fatality yapmışlar onu.
Fatality.
Aldık. Şuradan çıkacak. Merak. Çok merak göte bir şey derler de neyse. Aynı yola çıkıyormuş. Kapıyı deniyoruz. Açılmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Aha orada bir lavuk var. Lavuğun götü. Lavuk ayakta lan. Oha. Şaka yapıyorum. Oyun yüklenmedi de. Aşağı gidelim mesela ne var? Oo. Açıyoruz mu? Hayır. Ne? Aha bir şey var. Oo. Oo. Bir dakika.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Yapmam lazım onu. Lok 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 lok. Neyse devam edelim. Suyumuzu içtiğimize göre taptaze. Lavuk senin yanına geleceğim, bekle.
Böyle her yerde ölmüş güvenlik cesetleri. Buna ne yapmışlar ya? Baba sana ne olmuş baba?
Ben de ölürüm yakında.
Aa, kanı damlıyor, bu taze.
Baba sana ne olmuş baba?
Taze ölü, taze bu. Taze.
Özgür sana ne olmuş öyle?
Güvenlik mi? Bu da öyle bir şey. Taze bunların hepsi daha yeni öldürülmüş. Demek ki 10 dakika önce falan birileri burada varmış. Aha, orada da doküman var, alalım. Severiz. Boş dokümanların hepsini ben götüme takıyorum zaten. Aha. Böyle koşarken arkamıza mı bakıyormuşuz? Vay vay vay. Geldik bizim delikanlının yanına. Evet. Kameralara böyle yansıdı. Podyumda yakalanan yüzü yok.
Bayan kim Arkadaşına çakmayın.
Evet.
Yalancı dedi.
Devam edelim. Evet. Oo, en sevdiğim TV. Acun mu sunuyor bunu? Dur. Ben de şöyle çömeyim. Karınca TV abi en sevdiğim. Hı. Ya bunu niye küstürdünüz ya? Ya ne oluyor lan, içeriden de ses gelmeye başladı. Ben korkuyorum. Şimdi yani bunu niye küstürdünüz abi? Ayıp değil mi? Ha? Sen mi küstürdün? Bence sen küstürdün ya da sen. Neyse yolumuza devam edelim. Ben korkmaya başladım. Çok güzel. Güvenliğin üstünde şu kart alalım. Güzel.
Hadi lan tuşunu kaldır ha.
Korkmaya başladım. Ben gerçek hayatta korkmaya.
Lan mı? Memleket bize baba deyip geçinemiyor sen.
Amınıza koyarım, bu çocuğu da oynatacaksınız, tamam mı? Hadi devam edelim. Ananı sikeyim. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir daha da bir kameralara böyle yansıtmak istemiyor. Soru almak istemiyor. Bak bak garibana bok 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 böceği gibi sürünüyor. Garibana bak garibana. Bok böceği.
Kurban olduğum bak. Ne oldu? Dört kere haca gittik geldik.
Eşofman altı nereden aldın Adidas?
Bana da söyle.
Tekmeleyin lan şunu. İli böceği ezce baba küfür ediyor bize Kürtçe. Kürdo. Şimdi nereden gidiyoruz? Daha demin biz nereden gittik? Ha, şuradan. Piti piti piti. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Aynen de buranın kartı. Göt kapatalım baba, yanlış mı? Ben de izbandut gibi biriyim ama baksana. Görsek lady. Neyse oturalım. Mekanımıza oturalım. Evet.
Buradan galiba CS oynarız. 1.4 ya da 1.6 oynarız. Bence. Benim düşüncelerime göre. Sizce? Aha bizim yavşak sağda bak. Sağda sağa bak sağa. Elektrik.
Kayış atmak benim en sevmediğim şeylerden biridir.
Aha.
Bir delikanlıya yakışmaz.
Kamera kayıtlarını almayı elektrik.
Yakaladığım yerde tokatla dövmek isteyeceğim insan profilidir, tipidir.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik.
Biriyle bir iş yapacağım.
Yani ilk bölümü burada bitirmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.